Yazarlık doğuştan diye başlar. Şimdi ben geçen gün gazetede bir gazete okurken bu gazetede iletişim işleriyle uğraşan biriyle yapılmış bir söyleşiyi okudum. Oradaki adam diyor ki iletişimci doğuştan olur diyor. Şimdi Türkiye'de böyle bir yapı var şimdi. Gazeteci doğuştan, gazeteci olunmaz doğuştan.
Şairler hepsi.
Gazeteci olunmaz, gazeteci doğa. Doktor öyle, yargıçlarımız öyle. Herkes doğuştan. Ama dikkat ederseniz işçi için kimse doğuştan işçi demiyor. Doğuştan işçi.
Çalışıyor çalışıyor.
Doğuştan mesela çöpçü. Adam demiyor ben doğuştan çöpçüyüm falan. Ya diyor sen doğuştan çöpçüsün diyor, hadi oradan sen falan. Doğuştan cahil, doğuştan işte, yani bunu demiyorlar şimdi. Şimdi bu nereden kaynaklanıyor? Bu doğuştancılık nereden geliyor? Şimdi size bu şeyi bir Hint masalıyla anlatmak isterim. Bir Hint masalı. Bu Budizm'in bir masalıdır. Yani çünkü Budizm'de yani şunu da söyleyeyim, Budacılık bugünkü budacılık değil. Yani bugünkü budacılığı aldırmayın. Bugünkü o başka bir şey. Bu da başka bir şeydi. Bunlar başka bir şey yaptılar. Bu da yaşadığı çağda biliyorsunuz Hindistan'da kast düzeni vardı. Kast düzenine karşı çıkan, kast düzeninin insanı insana yabancılaştırdığını savunan bir filozof. Onu ben felsefeci olarak, felsefeyle anlatırım ben Buda'yı. Ve bir şey daha söyleyeyim. Batı felsefesi dediğimiz felsefe insana bilgi nedir, insan nasıl bilgili olunur bilgisini verir. Doğu felsefesi yani İran, Hindistan, Çin felsefesi ise insan nasıl olgunlaşır, nasıl yetkinleşir, nasıl iyi yaşar. İnsan felsefesidir o. Yani insanla ilgili. Şimdi bu masalda yaşlı bir kaplan gebe keçileri aç kalmış. Keçilere saldırıyor. Fakat yaşlı olduğu için doğum zamanında gelmiş, ya doğru veriyor, ölüyor. Keçi, aslan, kaplan yavrusu keçilerin arasında büyüyor. Onlarla birlikte ama biraz zorluk çekiyor ot yerken. Dişleri ot yemeye değil, et parçalamaya Onlarla beraber mesela bu keçileri işte bir kurt kovaladığı zaman en önde bu kaçıyor, hızlı koşuyor tabii. Keçilerle beraber bu bir süre gidiyor ama mesela diyelim tilki keçileri kovalıyor, bu da en önde kaçıyor. Meme, kalın kalın sesiyle de falan sesler çıkarıyor. Şimdi bir gün bir kaplan bu görüyor bunları böyle keçileri, bir de bunu görüyor orada. Allah Allah ya, bu ne arıyor burada diyor. Bu masal tabii. Bir saldırıyor, bu en önde gelen gidiyor. Yakalıyor bunu. Götürüyor bir göle. Kendini gösteriyor. Bak diyor, sen busun diyor. Önüne et koyuyor, bu yemiyor. Mide bulanıyor, et yemiyor. Kanlı kanlı. Dövüyor, mövüyor pençesiyle buna eti yediriyor. Bu eti yiyince kendine geliyor. Yani Budizm'e göre yabancılaşmadan kurtuluyor. Kendine gel. Şimdi bu doğuştancılık dediğimiz şey insanın kendini unutması ve kendini öbür insanlara ayırıp bakın ben doğuştan yani sana doğuştan gazeteci olmayı kim verdi ya? Sana doğuştan doktor olmayı kim verdi? Nereden aldın sen o? Şimdi bunun kaynaklandığı yer iş bölümü. Şimdi tabii ben yeni katılan arkadaşlarım ne iş yaptıklarını, konuların ne olduğunu bilmiyorum. Şimdi ve iş bölümü konusunda bu Hindistan'daki masaldan sonra kuramsal olarak yani iş bölümü nasıl bir nedir, nasıl sorunlar çıkarır bunu ilk kez Alman filozofu ve şairi, oyun yazarı Schiller gündeme getirmiştir. Şimdi Schiller şu biçim yükselmenin bir alanda iş bölümü sonucu yükselmenin insanın değerlerini sıfırladığını söyler. Yani şöyle anlatayım size bunu. Mesela çok iyi bir doktordur. Bir de doktorluk tabii çok değişti şimdi. Berrin'in bir ara parmağında bir sorun çıktı. Şimdi buraya kadar, yani buraya bakan başka, buradan buraya bakan başka.
Yani uzmanlaşma, iş bölümü dediğimiz alan, yani adam yalnız burasını biliyor bedenin. Buradan aşağısını bilmiyor. Yani ileride mesela sağ göz doktoru çıkacak. Yani sağ gözde oraya gideceksin. Yani sağ gözüne bakacak, öbür sol gözüne bakacak. Şimdi bu ne oluyor? İnsanı var eden öbür felsefe, estetik gibi etkinlikleri sıfırlıyor ve yabancılaşıyor insan. Şimdi dolayısıyla bizim burada yapmak istediğimizde biraz sizi daha ayrıntılı, yani başka alanlarda da okuma, başka alanlarda da etkinlik yapma. Yani birdenbire böyle bir alanda, tek bir alanda fırlayarak değil de yatay bir gelişme çizgisi içinde olmanızı istiyoruz. Şimdi size bu iş bölümünün getirdiği sonucu Engels'in bir yapıtından şuradan alacağız. Bir bölüm okuyacağız. Evet.
Sakatlanmışlıklarının köleleri. Şimdi geliyorum iş bölümüne. Engels iş bölümünü ikiye ayırır. Biri doğal, öbürü yöntemli. Önce doğal iş bölümünü görelim. Doğal iş bölümü, Orta Çağ'daki iş bölümü. Engels şöyle der bu konuda. Orta Çağ'da gelişmiş bulunduğu biçimiyle meta üretiminde emek ürününün kimin malı olacağı sorunu ortaya bile çıkamazdı. Genel kural olarak bireysel üretici, kendi öz çalışma araçları ve kişisel çalışması ya da ailesinin çalışması yardımıyla onu kendi malı olan ve çoğu kez kendi başına ürettiği ham maddeler ile üretmişti. Ürünü onun sahiplenmesinin hiçbir gereği yoktu. Kendiliğinden onun malı idi. Yani ürünlerinin mülkiyeti kişisel emeğe dayanıyordu. Burada yabancılaşma, burjuva toplumunda olduğu gibi insanı bütün parçalamıyor. Kendi ürününü görüyoruz. Bakın ne diyeceğim size. 1950'lerde bir ölçüde Türkiye böyleydi. Terzi diktiği pantolonu, ayakkabıcı yaptığı ayakkabıyı bilirdi.
Evet. Onu ben anlatayım. Yani gerçekten yani 1950'lerde Türkiye böyle değildi. Terzi işte böyle konfeksiyon yoktu. Ayakkabı yapılırdı. Pantolon yapılırdı. Bir gün bir top oynuyorduk. Ayakkabıcı gördü bizi, geldi, bağırdı. Benim ayakkabımla top oynayamazsın.
Oysa şimdi şuradan aldınız, mağazadan aldınız son derece hafif bir ayakkabıyla top oynayıp patladın. Adam iyi olmuş der. Bir daha hep oynayın der. Yani boyun ayakkabını patlat, yine ayakkabı al. Patlat, yine ayakkabı al. Evet, devam edelim.
Söz gelimi, biz top oynarken ayakkabıcı oradan geçerse, birimiz de onun yaptığı ayakkabıyla top oynuyorsa seslenir. "Ey arkadaşlar, benim ayakkabımla top oynanmaz" derdi. Bakın ne diyor, benim ayakkabım diyor. Dururduk biz. Diyemezdik, niye seninmiş, benim o. Hangimizde onun ayakkabısı varsa oyundan çıkar bir yerde otururdu. Gitmezdi ayakkabıcı. Az sonra buradan geçeceğim, seni top oynarken görürsem fena yaparım ha derdi. Kapitalizm yıkıyor doğal iş bölümünü. O zaman şöyle oluyor. Toplumsal olarak yaratılan ürünler, üretim araçlarını gerçekten kullanan ve o ürünleri gerçekten üreten kimselerce değil, kapitalistlerce sahiplenirler. Yöntemli iş bölümü bu. Yöntemli iş bölümünün sonucunu şöyle belirler Engels: İş bölümü yalnızca işçileri değil ama işçileri dolaysız ya da dolaylı bir biçimde sömüren sınıfları da kendi etkinliklerinin aleti durumuna düşürür. Kafası işlemeyen burjuva kendi öz sermayesi ve kendi öz kâr hırsının, hukukçu, kendisini bağımsız bir güç gibi egemenlik altına alan kemikleşmiş hukuk düşüncelerinin, <coughs> kültürlü sınıflar genel olarak bir yığın yerel önyargı ve küçüklüklerin, kendi öz fizik ve entelektüel yokluklarının bir uzmanlığa uyarlanmış bir eğitimden ve arı bir tembellik de olsa bu uzmanlığın kendisine yaşam boyu zincirlemelerinden doğan sakatlanmışlıklarının kölesidirler.
Evet, tamam. Teşekkür ederim. Şimdi tabii yabancılaşmayı kişinin bazında kırması bizim tek tek başımıza bir iki saatte yapabileceğimiz bir şey değil. Yani bu sizin yabancılaşmayı kırmanızın ilk koşulu şu televizyonu kapatmanız. Zaten öyle yapacaksınız. Bakın ben televizyon izlemiyorum. Televizyonu uzak kapatın. Düğmeniz basın. Kapatın. İkincisi, tek yanlı bilgiyle yetinmeyin. Bizim size söyleyeceğimiz bu. Şimdi bir başka bölüme geçmeden önce bu haftanın ödevini vereceğim size. Yazalım şimdi. Ben 75 kelime duygusuz kadın ve erkek Şimdi benim tabii bir uyarı yapmam gerekiyor. Yani herhalde bu uyarıları yapmadığım için başımıza bazı şeyler geldi. Mesela kedi yüzü yapanlar da var. Köpek yüzü falan. Hayır, bu erkek yani. İnsan olan erkek. Şöyle kadın yüzü. Bir de ben şuraya kadar anlatın derdim. Geçen seminerde ödevleri okuyorum. Bir arkadaş ayak parmak ucundan başlayıp buraya kadar anlatıyor. Bacaklar. Allah Allah dedik ya, bir acaba bir sapık mı geldi, bir ruh hastası mı, ne yapacağız falan. İkincisi de duygu katın dedim. Şimdi bacağına duygu katacak. Bir şeyler de yazmış orada.
<laughs>
Böyle bacak anlatıyor. Yani şuradan aşağıdan buraya kadar geliyor.
Yani o yüz hariç, portre hariç her şeyi yazmış.
Şimdi şey yaptım. Çağırdım kendisini. Usul usul ne yapmak istiyorsunuz siz dedim. Ödev yapıyorum dedi. Ben bacak anlat ödevi vermedim ki sana dedi. Hocam buraya kadar anlatın demediniz mi dedi. Ben buraya kadar diyorum, o aşağıdan yukarıya alıyor. Ben
Buraya kadar deyince aşağıdan
gösteriyorum yani. Buraları anlatılacak yani bu kısım.
portre.
Gözleri nereye, kaşı, saçı, burnu, dudakları, çenesi, yanağı o kadar. Şurayı anlatabilirsiniz yani şuraya kadar. <laughs> Aşağı değil.
Duygu katmıyor.
Duygu katmıyor.
Peki 75 kadın yüzü için 75 erkek mi yoksa ikisi mi 75 olacak?
75 kadın, 75 erkek. Ayrı ayrı iki ödev. Yani bu kelime sınırlaması şimdi yazarlık hesap matematiktir. Yani bizde matematik yoktur bizim yazarlarımızda. Açarsın Yaşar Kemal'i bir yaprağın düşmesinde 20 sayfada anlatır. Yani yazar 5 tane 5'i toplamaz. 5 kere 5 25. Bir kelime fazla bir kelime o yapıtı bozar. Burada dil ekonomisi öğreneceğiz. Yani az kelimeyle bir olay nasıl anlatılır? Gerekli olan kelimelerle gerekli olan anlatılır. Bu ödevle ilgili soru var mı? Yani bir daha yineliyorum. Şurası.
Burada aşağı inmek yok, yasak.
100 diyorsun.
Evet, şimdi bizim nasıl ki her işin bir nesnesi varsa, bizim yazar olarak da nesnemiz dil. Biz bu işi dille çözeceğiz. Şimdi önce soru şu. Bu dil bizim işte Kürtçe, Türkçe, İngilizce, Fransızca, Almanca ne gelirse gelsin aklımıza. Ya dille biz bu dünyayı doğru yansıtabiliyor muyuz? Böyle bir soru var. Yeteri kadar yansıtabiliyor muyuz? Mesela Spinoza duyguları anlatır işte. Bir sürü duygu var diyor. Bir sürü duygu sayıyor, sıralıyor. Doğru yani bu insanoğlunun 5000 yılda, 10.000 yılda iki tane, üç tane duygu değil, yüzlerce duygu anlatamıyoruz duygularımızı bazen. Yani ne bileyim mesela yani dostum mu, işte tanışım mı, yani arada bir şey var, o bir kelime daha, bir duygu daha olması gerekiyor. Anlatamıyoruz onları. Ve karışıklıklara neden oluyor bu ilişki. Bir de bir olayı anlatırken hangi kelimeyi kullanıyor? Şimdi size yazalım.
Evet.
Öldü.
Öldü.
Öldü. Öldü. X öldü. Ölmüş.
Evet.
Aynı şey. Gazeteyi açıyoruz. Diyor ki birisi, işte X öldü. Ya da X ölmüş. Onunla yazalım. X ölmüş.
Hayatını kaybetti.
Ölmüş. Başka bir gazetede aynı şey için öldürüldü diyor.
Evet.
Başka bir gazete katledildi diyor. Anlamlar değişiyor böyle. Bir yerde de ölü ele geçirildi diyor. Bunu kimin öldürdüğü belli değil. Dağda yürürken ölmüş. 25 kişi ölmüş. 25 kişi ölü ele geçirildi. Ya 25 terörist ölü ele geçirildi. Bunu kimse öldürmemiş. Bunlar ölmüşler. Şimdi buyurun. Şimdi biz burada olup biten ne? Şimdi dilin, yani dil kendi başına ideoloji değil. Ama ideolojik olarak kullanılır.
Şimdi bu ölü ele geçirildiği, bunun uzmanları vardır arkadaşlar. Yani bu bir sıradan insanlar. Bunu yöneten tepede çok iyi eğitim almış, çok iyi eğitimli dilciler vardır. Şimdi bu ölü ele geçirildi. O kadar olaylara girmeyeyim. Şimdi Vietnam diye bir ülke var Uzak Doğu'da. Bunlar kuzey ve güney diye ikiye ayrıldılar. Yani bir taraf komünistler, bir taraf milliyetçiler ele geçirildi. Şimdi Amerika'nın da domino denen bir teorisi vardır. Yani domino teorisi şu. Eğer Türkiye, ama Allah nazardan saklasın diyelim, Amerika'ya göre komünist olursa arkadan İran, Yunanistan da komünist olur diye düşüncesiyle gelip bastırıyor. Şimdi Kuzey Vietnam komünistleşince Amerika askerini oraya yığdı. Yığdı. Ve her gün insan Vietcong denen onlara göre terörist olan, aslında yurdunu savunan insanları öldürmeye başladı. Napalm bombaları atıyor. İşte bu o zaman kullanılmaya başladı yani. Her gün gazetelerde bugün 20 Vietconglu ölü ele geçirildi. Yani çünkü Amerika her gittiği yere hürriyet için gider biliyorsunuz. İran'a da öyle gitti. Özgürlük için gittiler oraya. Hep özgürlük için gidiyor. Kadınlara tecavüz falan pek özgürlük. Bunlar çok özgürlükçü Amerika. Oraya da özgürlük için gitti. Yani Amerikan vatandaşı sersem bir vatandaş olduğu biliniyor. Bunlar sakız çiğnerken düşünemiyorlarmış. Yani öyle okudum ben. Şimdi Amerikan vatandaşının şöyle bir şeyi var, şöyle bir yanı var. Verginin hesabını soruyor. Böyle bir yanı var yani o aptal heriflerin. Vergi veriyorum ben, nereye, ne oldu diyor bunlar. Şimdi yönetimde diyor ki hürriyet için gittik diyor şeye, Vietnam'a gittik. Ha iyi oraya git, hürriyeti getir diyor. Şimdi oraya hürriyet için giden adam her gün 25 tane adam katlederse, bak birdenbire katletti dedim. Katlederse. Bir Amerikan vatandaşı buna itiraz eder. Böyle bir yanları var Amerikalıların. Böyle bir yanları, bu aptal heriflerin böyle bir yanı var. Onun için Amerikan dil bilimcileri oturup ölü ele geçirildi. Biz öldürmedik arkadaş. Yolda giderken baktık 25 kişi ölmüş. Şimdi kalpten mi öldü, düştü mü öldü belli değil. Ha. Şimdi bir yazar yazarken, öyküsünü yazarken, romanını yazarken bu dile dikkat edecek.
Yani biz yazarken hangi olguyu hangi kelimelerle anlatacağımıza dikkat edeceğiz. Tabii o burada bu dikkati sağlayacağız. Eğer siz sağ diyoruz, bunu kullanma, şunu kullan. Mesela şimdi suratına iki tokat attı denir de suratın çok güzel sevgilim denmez. Yüzün güzel. Ama suratına iki tokat attı der. Şimdi zaten deneyimli ve gerçekçi yazarlar, bunları buraya göreceğiz hep. Bu dile çok dikkat ederler. Çünkü yazarı geleceğe götüren dildir. Başka bir şey değil.